Son sorum da şu olsun size. Beyin sağlığı için ne yiyip ne içelim?
Beyin sağlığı için her şeyden önce stresten uzak durun. Yemek içmekten ziyade stresten uzak durun. İkincisi, uyku kalitesine dikkat edin. Normalde uyumamız gereken saat akşam saat 22.30-23 ile 04-05 arasındaki uykuyu mutlaka alın. Uyku kaliteli olsun. Ardından baş ağrısı ile ilgili konularda zamanımız yetmedi. Bir başka programda yine onur duyarım katılmaktan.
Çok biz de mutluluk duyarız.
Çok teşekkür ediyorum. Örnek salam, sosis, pastırma benzeri yiyeceklerde nitrat, nitrit konulur. Bunlar uzun süreli kalsın, bozulmasın diye. Bunları çok fazla tükettiğiniz zaman onlar da yine damarlardaki değişim sonucu baş ağrısını arttırabilir. Denizli kabuk ürünleri baş ağrısını arttırabilir. Histamin içeriği yüksek, avokado, domates, çilek, buna benzer şeylerde baş ağrısı oluyorsa yani kendi doktorunuz kendiniz olun. Size ne yarıyor ne yaramıyor ve spor, egzersiz.
Çok haklısınız. Hocam çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Profesör Doktor Orhan Şen, iyi hekimler takip edilsin ve hayatımıza sağlık gelsin, renk gelsin. Yeniden görüşmek ve buluşmak üzere.